Edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimize geçelim.
Evet, gündemimize geçiyoruz. Plan Bütçe ile Eğitim ve Kültür Komisyonu raporunu okuyorum. Karar. 02-03 Haziran 2023 tarihleri arasında gerçekleştirilen karikatür, çizgi roman ve stand-up alanında ülkemizin hem ümit vadeden hem de tanınmış sanatçıların davet edilen İçel Sanat Kulübü 2. Mizah Günlerine belediyemizce yapılacak olan maddi desteğin belirlenmesi ile ilgili teklif Akdeniz Belediye Meclisi'nin 05.06.2023 tarih ve 58 sayılı ara kararı ile Plan ve Bütçe ile Eğitim ve Kültür Komisyonlarına müştereken havale edilmiştir. İçel Sanat Kulübü'nün 09.05.2023 tarihli ve 118-55 sayılı yazısıyla İçel Sanat Kulübü'nün rutin olarak yaptığı arkeoloji, felsefe ve sanat tarihi gibi majör etkinliklerine mizah günlerinde eklendiği, bu kapsamda deprem felaketinin yaralarını sarmak, maddi ve manevi kayıplarımızın bir nebze olsun hafifletilmesine yardımcı olmak, yaşam motivasyonumuzun yükselmesine, halkımızın birbiri ile kaynaşmasına olumlu katkılar sağlamak ve bugünlerde her zamankinden daha fazla gülmeye ihtiyacımız olduğu düşüncesiyle İçel Sanat Kulübü'nün ikinci mizah günleri 02-03 Haziran 2023 tarihlerinde gerçekleştirilecek olan programa karikatür, çizgi roman ve stand-up alanında ülkemizin hem ümit vadeden hem de tanınmış sanatçıların davet edilmesi planlandığı bildirilmiştir. Etkinliğin gerçekleştirilmesi için ihtiyaç duyulan yardım kalemleri ekli listede belirtilmiş ve bu kapsamda Akdeniz Belediye Başkanlığı'ndan yardım isteği anlaşılmıştır. 02-03 Haziran 2023 tarihinde yapılan İçel Sanat Kulübü 2. Mizah Günlerine Akdeniz Belediye Başkanlığı'nca katkı sunulacak desteğin Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün bütçesinden KDV dahil 20.000 Türk Lirası katkı sağlanmasının kabulüne komisyonlarımızca oy birliğiyle karar verilmiştir.
Beyan etmek, görüş beyan etmek isteyen biri var mı? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İmar, Çevre, Gençlik, Spor ve Sağlık, Eğitim ve Kültür ile Kadın Erkek Eşitliği Komisyonları raporu karar. Mersin ili Akdeniz ilçesi Karaduvar Mahallesi sahil yolunda mülkiyeti hazineye ait devletin hüküm ve tasarrufu altında bulunan ve park ve yeşil alan düzenlenmesi yapılmak üzere belediyemize tahsis edilen 17.638,68 metrekarelik yüz ölçümlü taşınmaz üzerinde yapılan parka Sardalya Park isminin verilmesiyle ilgili teklif Akdeniz Belediye Meclisi'nin 5 Haziran 2023 tarih ve 59 sayılı ara kararı ile İmar, Çevre, Gençlik, Spor ve Sağlık ile Eğitim ve Kültür ile Kadın Erkek Eşitliği Komisyonlarına müştereken havale edilmiştir.
Akdeniz Belediye Başkanlığı sınırları içerisinde Mersin ili Akdeniz ilçesi Karaduvar Mahallesi sahil yolunda mülkiyeti hazineye ait devletin hüküm ve tasarrufu altında bulunan ve park ve yeşil alan düzenlenmesi yapılmak üzere Akdeniz Belediye Başkanlığı'na tahsis edilen 17.638,68 metrekarelik yüz ölçümlü taşınmaz üzerinde Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nce yapılmış olan parka o bölgenin tanıtımına da katkı sağlayacağı düşünülerek 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 81. istinaden Sardalya Park isminin verilmesi hususu ile ilgili teklifin kabulüne komisyonlarımızca oy birliğiyle karar verilmiştir.
Görüş beyan etmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Gündemimizin temenni ve dilekler bölümüne geldik. Herhangi bir dilek, temenni, görüş. Bakın Özgür Bey verin.
Sayın Başkan, ben de sizleri, divanı ve tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Şimdi geçen gün aldığımız bir habere göre Akdeniz'de oturan bir vatandaşımız, Akdeniz Belediye'mizde çalışan bir işçimiz, geçtiğimiz pazartesi günü bir sabah aranmış, iş sözleşmesine son verildiği söylenmiş. Herhangi bir gerekçe yok, herhangi bir sebep yok. Bu vatandaşımız neden çıkarıldı belediye işçimiz? Siz ara sıra ekranlarda söylüyorsunuz, mikrofonlarda söylüyorsunuz. İşçilerin işiyle, alın teriyle oynamayacağım diye, çıkartmayacağım diye. Ama böyle bir durum yaşanmış. Bununla ilgili hem soru sormuş olalım. Varsa bir hata, bir yanlış, bir eksiklik en azından belediye idaremizin geri adım atmasını diliyoruz, istiyoruz. Vatandaşımız işine geri dönmek istiyor. Aksi halde hukuki yollara başvuracak ama tabii hukuki yollarla bu işler tam olarak çözülmüyor. Şimdi işe iade davası açıyorsunuz. Mahkeme karar veriyor. İşçi gelip belediyeye başvuru yapıyor geri alın diye. Belediye mahkeme kararına rağmen tazminatını öderim, seni işe almam diyor. Böyle bir mantık işliyor. Hani biz bunun işletilmemesini istiyoruz aslında vatandaşımızın, belediye işçimizin yıllık izindeyken çıkartılmış. Bir de sağlık raporu da varmış. Evli, çocuklu, ailesini sadece bu işiyle geçindiren bir insan. Herhangi bir geliri yok, herhangi bir malı mülkü yok. Gerçekten zor durumda kalacak yani. Biz belediye idaremizin bu konuda geri adım atmasını bekliyoruz. İşçimizin adı da Mehmet Avcı. Bilginiz olsun. Var mıdır bilmiyorum, bilginiz var mı yok mu bilmiyorum. Hiçbir gerekçe yok, hiçbir sebep yok. Gerçekten o işçinin işine geri alınmasını istiyoruz Sayın Başkan.
Teşekkür ediyorum. Var mı başka?
Evet. 3 Temmuz saat 10'da tekrar toplanmak üzere meclisi kapatıyorum. İyi günler diliyorum.
Akdeniz'de bu hafta. Akdeniz Belediye Başkanı Gültak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik etti. Başkan Gültak yayımladığı yazılı mesajında 28 Mayıs 2023 Pazar günü gerçekleşen Cumhurbaşkanı ikinci tur seçimini kazanarak yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik etti. Seçim kampanyasında emek veren herkese teşekkür eden Başkan Gültak, halkımıza hizmet vermeye ve bu yolda mücadele etmeye, Akdeniz'i değiştirip geleceğe hazırlayan hizmet, proje ve yatırımlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Akdeniz ve Mersin, Türkiye'nin yükselen yıldızı olacak dedi. Sel mağduriyetinin sorumlusu Mersin Büyükşehir Belediyesi'dir. Akdeniz Belediye Başkanı Gültak, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin devlet su işleri ile imzaladığı protokole rağmen sorumluluğunu yerine getirmediği için sağanak yağışlar sonucu evleri, iş yerleri sular altında kalan vatandaşların büyük mağduriyet yaşadığını söyledi. Başkan Gültak, bugüne kadar sustuk ama artık yeter. Gelin el birliğiyle valimiz, kaymakamımız, MESKİ, Büyükşehir Ankara'ya gidip krediler bulalım ve bu sorunu bir an önce çözelim. Aksi halde her aşırı yağışta insanlarımızın evleri, iş yerleri seller altında kalacak diye konuştu. Özgürlük Mahallesi'nde yeni ve modern bir gençlik merkezi yükselecek. Akdeniz Belediyesi'nin Gençlik ve Spor Bakanlığı'na tahsis ettiği Özgürlük Mahallesi'nde bulunan Tırmıl Tepesi bölgesine kazandırılacak modern gençlik merkezi inşaatı çalışmaları sürüyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile birlikte çalışmaları inceleyen Başkan Gültak, Mersin'in en güzel gençlik ve spor merkezlerinden bir tanesi olacak. Burayı gençlerin, kadınların kullanacağı güzel bir merkeze dönüştürüyoruz. Akdeniz'in makus talihini kırıp apaydınlık bir talihe doğru götürüyoruz dedi. Başkan Gültak Dünya Şampiyonası'na damga vuran sporcuları ziyaret etti. Akdeniz'in kickboks sporcuları İstanbul'da düzenlenen 8. Turkish Open WAKO World Cup Şampiyonası'na damga vurarak kente madalyalarla döndü. Kupada 2 dünya şampiyonluğu, 2 de üçüncülük kazanan şampiyon sporcuları idman yaptıkları salonda ziyaret eden Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, bir zamanlar terör ve uyuşturucuyla anılan Akdeniz'de artık Avrupa ve dünya şampiyonlukları konuşuluyor, Akdeniz'in üzerindeki kara bulutlar dağıldı dedi.
Akdeniz Belediyesi sel mağduru vatandaşların yardımına koştu. Akdeniz Belediye Başkanı Gültak, Mersin Milletvekili Nurettin Nebati ile birlikte geçen haftalarda meydana gelen aşırı yağışlarda evleri, iş yerleri ve tarım arazilerini su basan vatandaşlarla bir araya geldi, ekiplerin çalışmalarını yerinde inceledi. Vatandaşlarımızı yalnız bırakmıyoruz diyen Başkan Gültak, yaralarımızı hep birlikte sarıyoruz, insanlarımızın böylesi büyük sıkıntıları tekrar yaşamaması için altyapı sistemindeki eksiklikler en kısa sürede giderilmelidir şeklinde konuştu. Başkan Gültak'tan Bakan Nebati'ye teşekkür. Hazine ve Maliye Bakanı Doçent Doktor Nurettin Nebati, kentte etkili olan sağanak yağışlar ve su baskınları sonucu evleri, eşyaları ve tarım arazileri zarar gören Mersinli vatandaşların banka hesaplarına 10.000 TL nakdi destek yatırıldığını açıkladı. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, hassasiyeti ve afetzede vatandaşlara sağlanan destek dolayısıyla Mersinliler adına Bakan Nebati'ye teşekkür etti. Akdeniz Belediyesi gençlere meslek kazandırıyor. Akdeniz Belediyesi Proje Eğitim ve Uygulama Merkezi'nde yeni dönem grafik tasarım ve fotoğrafçılık, bilgisayar destekli muhasebe, AutoCAD 3ds Max, web tasarımı kursları başlıyor. Gençlere meslek kazandırıp yeni kapılar açan kurslara son başvuru tarihi ise 16 Haziran 2023. İz Bırakanlar Müzesi'ne ziyaretçi akını. Akdeniz Belediyesi'nin kente kazandırdığı İz Bırakanlar Müzesi'ne ziyaretçi akını devam ediyor. Bugüne dek binlerce kişinin hayranlıkla gezdiği ve kentin tarihine ve hafızasına yolculuk yapma imkanı bulduğu müzenin son konukları Akdeniz Belediyesi Etüt Merkezi öğrencileriyle Kültür Sanat Evi kursiyeri kadınlar oldu. Eğitim desteğinin son taksidi hesaplara yatırıldı. Akdeniz Belediyesi'nin üniversitelerin 4 yıllık bölümünü kazanan Akdenizli öğrencilere sağladığı 2300 TL eğitim desteğinde 3. ve son taksit gençlerin banka hesap kartlarına yatırıldı. Akdeniz Belediyesi'nin sağladığı eğitim desteğinden 315'i lisans, 216'sı da ön lisans olmak üzere toplam 531 üniversite öğrencisi faydalandı. Akdenizli ailelere ebeveyn tutumları semineri. Akdeniz Belediyesi uzman psikologları tarafından anne ve babalara yönelik düzenlenen ebeveyn tutumları seminerinde otoriter tutum, mükemmelliyetçi tutum, aşırı hoşgörülü tutum, ilgisiz ve kayıtsız tutum, tutarsız tutum, demokratik tutum konularında bilgiler verildi. Seminerde uzmanlar ebeveynlerin çocuklarına karşı tavır ve davranışlarının çocuğun gelişimi, kişiliği ve geleceği üzerindeki etkilerini anlattı. Akdeniz'de ibadethanelere özel bakım. Akdeniz Belediyesi vatandaşların dini vecibelerini ifa ettiği camiler, kiliseler, Kur'an kursları, mescit ve türbelere yönelik dezenfekte, halı yıkama ve temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle koronavirüs salgını döneminde ibadethanelere yoğun hizmet veren mobil temizlik ekibi hazırladığı program kapsamında 114 cami, 2 kilise, mescitlerle Kur'an kurslarına yönelik hizmetlerine ara vermeden devam ediyor.
Akdeniz'de bu hafta.
Açıldı, açıldı, açıldı.